Canlarım hepinize selamlar. Nasılsınız? Bugün sizlere Ekim ayının 20'si için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar bu videonun altına kim fazla yorum yaparsa pazartesi günü ona bakım yapacağım ve yarın akşam da bu kişinin kim olduğunu belirteceğim. Ama çıkan kişi benimle iletişime hemen geçsin ki pazartesi bakıma başlayalım arkadaşlar, olur mu? Evet, bir bakalım. Aşkta, işte, sağlıkta neler var? Arkadaşım yeni bir sıkıntı aldın sen. Yani ne almış olabilirsin? Bu sıkıntı nedir? Beraberliğinle alakalı ya da evliliğinle alakalı. Kafanda dönen bir durum var unutamadığın. Yani birbirinize laf mı sarf ettiniz, kırıldınız mı? Hani burada dönüyor, yani söylenilen sözler dönüyor yani. Ya aklınızdaki kişide işte ya da eşinizde ya da sizde bu durum olmuş gibi. Yeni bir sıkıntı ama bu. Şimdi bu olay biraz sürecek, inatlaşma olacak gibi ama olayı büyütmemek lazım. Hani yeni sorunlarda, ilişkilerde yani bu durum düzelecek arkadaşlar ama biraz böyle ben haklıyım, sen haklısın, işte biraz sessizlik, trip atmalar olabilir aranızda. Olayları büyütmeyin ya da üçüncü kişilere yansıtmayın. Bunlar aile olabilir, arkadaş olabilir. Yani olaya karışmak isteyebilirler. Olay kendi elinizden çıkar arkadaşlar ve olay farklı yere gider. Büyütmemek lazım. Kem gözler var. Etrafınızda kıskançlık var. Açık arayan insanlar var etrafınızda. Özellikle bu da iç çevrenizde gözüküyor. Hata yapmanızı bekleyen, yani fırsat kollayan birileri var. Yeni işe girmiş olabilirsin ya da bu işte ilerliyorsun. Uzun süreden beri çalışıyorsan da ilerliyorsun ama birileri senin tökezlemeni istiyor. Yani ilerlemeni istemiyor gibi ama sen de çok başarılısın. Nazar duası oku arkadaşım. Ağırlık çökebilir sana. Yani nazar değiyor çünkü etrafından ve kem gözler olduğu için güne böyle başlamalısın. Enerjini düşüren birileri var çünkü etrafında ve bu kişileri sen hissedersin, anlarsın. Ama mecburiyetten de görüşüyorsun.
Evet, bunlar ailenizden de olabilir, iş çevrenizden de olabilir. Bana böyle görünüyor. Korunmak için de o duaları okuyun. Bakın gözyaşı damlaları. Kaç yerde gözyaşı? Çevireyim ben, size ters geliyor çünkü gördüğüm işaretler. Evet, görünüyor. Gözyaşı damlaları, dümdüz çizgiler var arkadaşlar. Yani siz neye üzüldüyseniz, ille de ilişki demiyorum tabii, başka bir şeyleri de kırılmış olabilirsiniz ama kafanızda dolanan, sizi çok düşündüren yeni bir sıkıntı var. Kiminiz bunu ilişkinizde yaşıyorsunuz, kiminiz de belki de çok sevdiğim bir arkadaşından aldım bu sıkıntıyı. Hani duydun ya da bir şey söyledi sana, artık ne söylediyse seni incitti ya da kırdı. Beklemediğin bir şeydi belki bu. Gözyaşı dökmüşsün. Evet. Karşındaki insan seni üzmek için bir şeyler yapmış demek ki arkadaşım. Ve bunu bilerek yapmış gibi bu durumda seni etkilemiş. Ağlaman gerekiyorsa ağla, rahatla, bırak kendini, sal gitsin. Ama geri çekil, sessiz kal. Bilerek yapmış karşındaki ya da ilişkindeki kişi bilerek yapmış. Ya da arkadaşın, işte hangisi yaptıysa, seni böyle kırdıysa ona göre dinle beni. Evet, burada deve gözükmüş ama devenin iki ayağı bükük. Yani iki ayağı kalkık. Yani bunun anlamı da şu arkadaşım, sen bir haber alacaksın. Bu biraz yavaş gelecek sana bu haber ama çok güzel ve kısmetli bir haber bu. Vakti var demektir yani, daha ayaklanmamış devemiz, iki bacağı böyle bükük halde. Ama ayaklanmaya çalışıyor. Güzel bir haber geliyor sana. Çok sevineceksin ve bu parayla alakalı da olabilir. Bir yerde bir yatırımın varsa bu artabilir. Kısmetin sana gelebilir. Bu işle alakalı da bir kısmet olabilir. Belki bir kazancın arttı. Belki bir işin peşindesin, kovalıyorsun, koşturuyorsun. Bu yavaş yavaş böyle burada kendini gösterebilirsin, kazancını arttırabilirsin. Bağlantılı işler de kurabilirsin arkadaşım. Yani çok kısmet var sana bu sıralar. Beni dinleyen arkadaşım. İşte mesela neyde koşturuyorsun sen bu sıra? İşinin peşindeysen, yeni bir iş kurmak istiyorsan ya da işte yeni işe girmişsindir. Burada sana bir görev verilmiştir. Bunu başaracağını görüyorum. Yani güzel çıkmış bakım. Bir iki gün içerisinde işe başlayanlarınız olacak. Belki de haberini aldınız. Belki bir anda görüşmeye çağrıldınız. Ya da haftanın ilk gününde de bu olabilir. Çünkü bu günlük bakım ama birkaç günü de gösteriyor arkadaşlar. İki rakamı da çıkıyor. 2 gün içerisinde. Bugün günlerden cumartesi, pazar, pazartesi olabilir. Bir anda çağrılıp hemen işbaşı da yapanlarınız olabilir demek istiyorum. Hazırlıklı olun. Haber bıraktıysanız haberleriniz gelecek ya da başvuru yaptıysanız Ama bunu bekliyorsunuz çoktan beri yani. Bekliyorsunuz. Evet, düşüncelisin. Bırakma kendini. Ne sıkıntın varsa beni dinleyen arkadaşım. İster yeni almış ol bu sıkıntıyı, ister çoktan beri bir adım bekliyorsan birisinden, seni kıran birisinden. Düşünüyor bu insan seni ama çok ben merkezli, çok egolu, gururlu bir insan. Haksız bile olsa kendini haklı görebiliyor ve bundan dolayı adım atmıyor. Sen de bekleme yapmalısın arkadaşım. Senden ona bir adım gitmesin. Seni kıran kim olduysa hayatında. Kişi fark etmiyor. Aşkın olabilir, arkadaşın olabilir. Seni kıran kişi ya da kişilere karşı bekleme yap. Karşındaki insan çünkü çok böyle ben merkezli ve kendini hep haklı gördüğü için lafıyla sözüyle seni kırmış olabilir. Çok bilmişlik yapmış olabilir. Ya da senin öyle bir anına gelmiştir ki artık dayanamıyor olmuş olabilirsin. Tepki vermişsin yani bu insana. Davranış olarak geri çekil, sessiz kal. Bakın burada bir nankörlük mü gördünüz siz birisinden? Kedi de çıkmış. Bir nankörlük görmüşsünüz. İşte bakımın başından beri size bir şeyler gösterilmiş arkadaşlar. Bu da yeni olmuş. Yani ya birilerinin sinsiliğini gördünüz, birisinin yanlışını, hatasını gördünüz. Ama bu nankör birisiymiş yani. İşte bunu görmek de çok güzel ki arkadaşlar. Üzülme. Üzülme arkadaşım. Ben bunu ailenden gördüysen işte orada birazcık tepki vermiş olabilirsin ya da işte içine kafana çok takmış olabilirsin, içine atmışsındır. Ama böyle bir arkadaşsa, özellikle uzak bir arkadaşınsa, ne bileyim bir şeyler sana gösteriliyor demek ki doğru insan değil. Ama bir nankörlük görülmüş. İki niyet arasındasın, iki kişi arasındasın ya da seçim yap diyor bakın sana, kararını ver. Bu böyle gitmez diyor. Hem kendini mutsuz edersin hem de karşı tarafı. Yani karar ver. İlişkinde aklındaki kişi varsa belki de yaşayamıyorsun sevdiğin insanla. Yani küssün, devamlı git gel yapıyordur ama seni etkilemek isteyen de birisi vardır. Bu kişiyle sohbet etmek de hoşuna gidiyordur. Ama yapma arkadaşım. Karşındaki insan duygusal ya da işte sana önem veriyor gibi. Senin bu durumunda, bu davranışlarında mutsuz edebilir. Kafandakini bitir, öyle yap. Bitirmek istiyorsan ama bitirmek istemiyorsun gibi. Evet, kafandakini çıkaramıyorsun aklından.
Şimdi gözyaşı var, adımlar var. Burada bayağı bir zorlu bir süreçten geçmişsin. Çabuk yıpratıyorsun, çabuk bırakıyorsun kendini. Bazen hayat bizi zorluyor ve sınavlardan geçiriyor arkadaşlar. Güçlenmemiz için bazı şeyler yaşanılıyor. Sen de zayıf noktalarından güçleniyor gibisin. Mesela dayanamayacağın ne var hayatta? Birini çok seviyorsan oradan belki sınanıyorsundur. Ya bir arkadaşına çok değer vermişsindir. Belki şu an onunla bir sınavın var. Hani yani o kişi belki sana iyi değil, bunu görüyorsun. Kime çok değer verirsek orada bir sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden çok şeyin fazlasını göstermeyin. Size nasıl yaklaşılıyorsa aynı karşılığı verin. Bu ilişkide de böyle olsun, arkadaşlıkta da böyle olsun ki bununla sınanmayın. Üzülürsünüz sonra. Belki de aynı değeri göremezsiniz. Çok fazla bir şey göstermeyin. Evet, bir orta ayarda gitmemiz lazım arkadaşlar davranış olarak. Çünkü sen duygusal olarak çıkmışsın, içerliyor olarak çıkmışsın, bir şeyleri içerliyorsun. Sen demek ki aynı karşılığı göremediğin bir durumlar var. Bir de nankörlük de var burada. Demek ki buralarda sınanıyorsun arkadaşım. Yeni bir insanla tanışmışsın, bu kişi sana iyi gelecek ya da yeni bir ilişkiye başladın. Bu kişi sana iyi gelecek arkadaşım ama dürüstlük diyor bakın burada. Sen de dürüst olmalıymışsın. Saklı bir şey olmamalıymış. Yeni tanıştığın karşı taraf da böyle olmalıymış. Yani bir inceleme var. Birbirinizi inceliyorsunuz ama birbirinize de iyi geldiğinizi göreceksiniz. Güzel. Güzel çıkmış bakın. Bir para kaybım var. Bir zarar mı ettin borsada nedir? Ama bununla alakalı yeni bir girişimde bulunacaksın. Burada da bir kazanç elde edeceğini görüyorum arkadaşım. Hakkında hayırlısı. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Güzel bir günde geçirmenizi diliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın arkadaşlar.